Herkese selamlar. Ben Aras. Ee, bugün günlerden on iki Ekim Pazar günü. Dün video atmıştım. Ee, dediğim gibi bugün Y K S ile alakalı bir şey yoktu. Daha çok trade odaklı gittim. Ee, sıfırdan trading'i bitirdim. Böyle notları da aldım. Pariteler falan yazdım. Bir de şu videodan, e, strateji videosundan gittim kendime bir şey yazdım. Şöyle anlattığı Ekin Hoca'nın bunları yazdım. Ee, daha böyle bir şey çıkmadı karşıma da çıkarsa yapacağım. üç tane de backtest attım. üç de tuttu. Ee, göstereyim onu da. Şöyle birinci backtest. Bu tuttu. Bu da tuttu. Bu da tuttu. Zaten aynı backtest. Bunun içinde bir kez tane daha gördüm. İlerletince pariteyi bu da ilerledi. Dedim buradan da bir işlem açılır. Geldi ortasına aldım F V G'nin. Öyle. Ya şu anda bunun daha yukarı çıkacağını düşünüyorum bu arada. Muhtemelen de çıkmıştır. Bakalım. Bir Alaz'ı da görelim. Daha yukarı çıkar diye düşünüyorum bu arada da. Aynen çıktı ama yıllar sürdü T P olması. <laughs> Ya şurayı da alacak. O yüzden bunlar almadı likiditeler. Buraları alacak diye düşünüyorum. Yani çok uzun sürdü buradan <laughs> buraya alması. Yani aldı da yani günler sürdü. Ne kadar sürmüş? on yedisinden, on yediden ona kadar yani bir gün sürmüş burada. Yani o şekilde çok bir şey yapmadım dediğim gibi. Onun dışında dün videoda şey demiştim. Bitcoin'le trade edeceğim falan filan demiştim. Kripto trade'i. O birazcık daha şey oldu benim için. Bir hedef gibi bir şey oldu. Hayal gibi aslında. Challenge yani aslında. Ee, Bitcoin üzerinden böleceğim parayı bu arada. Biraz daha böyle backtest atayım. Çok, yani bugün çok fazla işlem olmadığı için backtest attım böyle. Live işlem de açacağım TradingView'dan. Böyle Z O bakıyordum. Geçmişe falan dönük. Zaten açık değil şu anda. Pazar günü yarın bakacağım. Birazcık da boş vakitlerimde kütüphanedeyken falan. O şekilde yani buralara baktım. Ee, başka ne diyecektim? Ha, ben Funding'den fon hesabı alacağım muhtemelen. Ee, yüz doları, yüz dolarlık bakiyem var dedim ya size. Geçen videoda. Muhtemelen ben Funding'de şu anda otuz dolar civarı bir şey. Ee, beş K'lık fon hesabı. Bir onu deneyeceğim. Oraya kadar zaten dediğim gibi on gün var daha doğum günüme. Daha on sekiz olmama. Yani on gün sonra için konuşuyorum. Bakalım bir de onu deneyeceğim. Bir fon patlatmakta korkmuyorum açıkçası. Bir iş olmadı bir kere daha alırız. Ama birazcık da deneyeyim dedim. Bunların hepsi aynı trade mantığıyla çalıştı. Hani çok bir şeye bağlı kalmadım. Çok buradaki dediğim stratejiye bağlı kalmadım. Yukarıdaki likiditeleri almayınca fark ettim. Şöyle daily'lik daily'likte miydi o? Neredeydi lan o? Aylıkta mıydı o? Aynen buraya yazdım.
Burada çok likidite var. Ops. Ha, buradaki almadığı likiditeler çok fazla. O yüzden dedim bunları alırız falan filan. Üstüne yazıyor zaten hangi likidite oldu. Bunları almamıştı. Bunları alırız diye aldım. O şekilde yani. Bunlara buradan şeyden başladım. Aylıktan başladım. Haftalık, günlük dört saat, bir saat. Ondan sonra on beş dakikada indim ve işlem aldım. Oldu da. Tuttu yani işlem. Her zaman tutacak diye bir kaydı yok zaten. Onu biliyorum. Ama bu tuttu. Bakacağız, hayırlısı. Birazcık birazcık öğrenmeye başladım. Şeyde TradingView Premium olmadığı için şurayı açtım. Traders Casa. Buradan aldım. Öyle yani. Bu videoları falan izliyorum Ekin Hoca'dan. Bunu izledim. Aynı şekilde. Ya olabildiğince hani görmek istiyorum. Bir şeyleri bilmek istiyorum. Aynı zamanda kendime trade atıyorum. Bir tane daha işlem açacağım muhtemelen. Onu da yazacağım. Bugün açtığım üç işlemde üç işlemde tuttu. Yani burada yazdım zaten mantığı. Nerede bıraktığı işte likiditeleri gördüm. F V G kırınca işleme dahil oldum. Aynı mantık ikinci T P. T P'den sonra gelen F V G'den tekrardan girdim. Burada yazıyor. Aynı günler. Bir tane daha atacağım muhtemelen veya bir tane, iki tane falan atarım daha muhtemelen. Rastgele tarih oluşturucudan buradan tarihe giriyorum. Backtest atıyorum. O şekilde ya burada pozisyon açmıyorum. Çok da bir mantığı yok bence. O yüzden açıyorum böyle. Kendim koyuyorum. Tutuyorum tutmuyorum bakıyorum. O şekilde yani çok da bir olayı yok. Ee, otuz doları şeye ayıracağım dediğim gibi. Ben funding'e ayıracağım. on günde bakalım ne kadar trade atabileceğiz. Bir bakalım. Attığım işlemler başarılı olacak mı? Ee, bir de kendime bir strateji belirlemek istiyorum. Genel geçer bir strateji. Bu, bu güzel bir strateji. Bunu beğendim. Ama her zaman sonuç verebilecek bir strateji değil. Ya bizim her, biliyorum şeyin mantığını. Sürekli işlem açamam. Ee, ama gene de bir bakmak istiyorum. Yani en azından olanağım oldukça açmak istiyorum. Yani öyle bir kafa, kafadayım. Olanağım oldukça işlem açmak istiyorum. Bakıyorum. Deniyorum. İki tane aklımda strateji var. Onları da bir sonraki günde anlatırım muhtemelen. Bugün biraz deneyeceğim. İşte bir swing high, iki swing high onların arasında işte. Ya hepsi aynı mantık. Ekin Hoca'nın da dediği gibi. O şekilde ilk bir fona bir geçelim. Ondan sonra bakarız her şeye. Bir strateji de oturtturayım. Hem sizin de işinize gelir böyle bir şey. Sıfırdan öğreniyorum sonuç olarak. İki gün mü, üç gün mü ne oldu? Daha öncesinde kripto tecrübem var da. İki üç gün oldu herhalde. O şekilde bakıyorum, inceliyorum dediğim gibi. Market yapısını falan kavramaya çalışıyorum. Güzel bir serüven oluyor şu anda. Çok da güzel oldu bu arada. Burayı almış bu arada aynen. Buradan alır, buradan aşağı çekilir muhtemelen. F V G falan var mı burada? Yes var. Bunu almışım. Burayı da aldım. Buradan yukarı tepler muhtemelen. <laughs> Bakalım. Aynen.
Burada sıçtık bu arada. Burada ne oldu bilmiyorum. Burayı analizini yapacağım videodan sonra. O şekilde yani çok anlatacak bir şeyim yok. E, Challenge'a elli dolarla devam edeceğiz. Hem birazcık da kendime de para kalsın istiyorum. iki bin lirayla bakalım kripto neler yapabileceğiz. Kaldıraç sistem olduğu için biraz daha rahat olurum orada muhtemelen de. O şekilde gösteririm bütün işlemleri. Yarın da buradaki attığım iki işlemi daha görürsünüz. İki işlem de açacağım. O şekilde. Bakalım. Şimdilik bu kadardı diyeceklerim. Yarın Y K S de işin içine dahil olacak. Koçumla konuştum. Şeyimizi yaptık. Hmm, programımızı yaptık. Burada bilgisayarda açık olmadığı için gösteremiyorum. Öyle yani, daha yarınkisi biraz daha daily life vlog gibi de olabilir. Bakacağız. Yani çok fazla uzatmadan, vaktinizi almadan kapatayım. Öyle. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar. Bol şanslar.